Evet, Tevfik Atilla.
Maç yemeğinde Yemeği yerken ben hoca dedim şu yemeği istiyorum.
Evet, bir anısını anlatıyor.
Onu geldi. Aynalı'da beni takip ediyordu. Tevfik'in yediğinden yiyeceğim. Ye lan dedim.
Evet.
Bu yemedi. Otobüse bindik, maça gidiyorum. İki tane simit aldı. Bu.
Evet.
Simit yiyor. Şimdi soyunma odasına girdik. Niyazi Hoca'ya dedim ki, ya dedim Aynalı'yı kes ya beni. <laughs> Aynalı'yı kesti. Bu yedek soyunmadı. Tribüne çıktı.
Evet.
Tribünde hareketler, şeyler. Tamam mı? Aynalı tabii bozuluyor. Penaltı oldu. Topa bir vurdum Kasım. Tabelalara gitti ya. Voleybol topu gibi. Aynalı kahkaha attı. Ama o maçta golümü attım. Mağlup olduk ama ben kendimi kurtardım. Aynalı var ya hayatında ilk defa yedek kaldığı maç.
Senin sayende oldu yani.
Ee.